Bundan yirmi veya yirmi beş gün önceydi. Sıcaklar olmaya başladı. Dedim klimayı dedim bir temizleyeyim dış üniteyi. Elime su hortumunu aldım. Tam tutacaktım. Bir tane kuş çıktı içinden. Baktım bir tane güvercin. Yavru yapmış içine. İki tane yumurtası var. Ben de temizlemeyi ve klimayı çalıştırmayı vazgeçtim. yirmi yirmi beş gündür sıcaklarla boğuşuyoruz. Duş alıyoruz. Havluyla, silinmeyle serinliyoruz. Valla kapıyı pencereyi açıyoruz bildiğin gibi. Ondan sonra on on beş dakikada bir duş alıyoruz. Duş almayla serinlemeye çalışıyoruz. Bir tane yumurtası vardı. yirmi gün, işte yirmi beş gün falan oldu aşağı yukarı.
Evet.
Şimdi yavruladılar. İki tane yavru çıktı. Şimdi yavrular küçük. Herhalde bir on beş yirmi gün daha dişimizi sıkacağız. Bunların büyümesini ve gitmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra inşallah klimamızı çalıştırırız, serinleriz. Şurada her gün kontrol ediyoruz. Annelerine de yemek veriyoruz. Onlar da bize zaten alıştı. Özlemek ne ya? Yandık arkadaş. <laughs> Yandık. Sıcak. kırk elli derece.